Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Portal'a geçmiş bulunmaktayız. Bugünkü amacımız ee, ana kapıdan kaçış yapmaya çalışmak. Zaten tek kaçışı var. Şu başladık oyunumuza. Şunu alayım ben. Bu bir. Şu iki. Şöyle de üç. Şunu ben takayım baba. Şu havada yakalayamadım ya. Yapma ya. Ne sıkıntı yok. Tamam geldik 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 geldik. Sıkıntı yok, geldik. Şimdi burada chain cutter var. Nasıl yapacağız? Şunu atayım. Sırf aşağı, aşağı düşmemek için var ya neler yapıyor. Remote kontrol. Oo süper. Tamam. Çözdük oyunu, tamam. Sen hızlıca geç. Ben atayım baba. Şimdi şurada ne çıkacak? Ona göre bir bakalım. Boş. Bir de üst kata bakalım. Tam burada rest padlock key çıkıyor. Burası da boş. Şunu alayım ben. Ha, bu gelecek ya, o sıkıntı herhalde. Hadi git. Hadi leş. Koş. Hadi git. Hadi git. Koş oğlum koş. Hadi. Tamam gidiyor. Ee, şöyle yapacağız. Anahtar ne? Anahtar? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Reis benim mi? Benimle oyun mu oynamaya çalışıyorsun sen? Eşyaların ne oldu lan? Hepsi gitti. Yo bu burada. Tamam remote kontrol. Allah Allah.
Buradadır lan belki, bilmiyorum da. Ha, buraya ışınlanıyor. Aa bak güzel mantık ha. E, oyun oyun baklı herhalde de ondandır. Öyle şıp diye ışınlanmaz herhalde. Şimdi burada ne var? O Special Key. Güzel. Tamam süper. Aa yukarı gidiyor. Atayım ben baba. Şunu alayım. Şimdi burada ne çıkacak ona göre. Wheel rank. Süper. Yani biz nasıl takacağız? Üst katta büyük ihtimalle bir şey çıkacak da. Aa wooden stick. Oo bir de keski çıktı. Oo süper. Ama keski ihtiyacımız yok. Zaten şeyimiz var. Chain cutter'ımız, cutter var. Hayır hayır olmaz. Bir dakika. Zaten geri gidiyormuş lan. Ben orada bekliyor zannediyorum. Ondan biraz acele ettim. Bu niye burada kaldı lan? Ee, Wheelchair alayım ben. Bu nerede? Tamam. Oo yukarı çıkıyor tamam. Süper süper süper. Çark çıktı sadece herhalde. Bence başka bir şey çıkmaz ya. Hı, bence başka bir şey çıkmayacak. Size diyeyim. Aynen başka bir şey çıkmadı. Ben şunu şöyle şuraya atayım baba. Tekrar şeyi alacağız. Tornavidayı alacağız. O önemli. Başka da bir şey yok. Şunu alayım. Bu burada. Lan şuraya gitti ya. Dümdüz gidiyor. Sol yaptı, sol yaptı. Oo sen yeni yorulman niye ne kadar ben geldim bile. Şu bana ait olan bir şey alayım. Ee, şu tornavidayı oraya atmam lazım. Bir dakika dur, nereye düştü o? Oha. Allah ayaklar gitti.
Hatta şu portal var ha. Gidik de te portalın dibine kadar ışınlanmıyor. Bismillah. Oha lan. Aslında ben biliyordum da geleceğim de. Oh ya. Ben niye ya? Of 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 of. Kafayı yiyeceğim ya. Of. Kafayı vallahi sıyıracağım ben. Hadi ya. Of. Bari portallar gitmesin arkadaş, niye öyle ya? Sanki oyun tekrar başlıyor. Şuradan bir tane çark var ama alınmıyor. Alam alamıyoruz ki. Alınmıyor. Alamıyoruz. Görme. Hey orada. Ne diyorsun bana? Türkçe konuş. Of. Of of. Hadi hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam geldik baba. Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Hayır kapı kapanma. Ya. Girecektim ha. Lan girilmez ki, hiç kalkan vardır. İyi lan burası boş ya, iyi. Eşya var lan. Alabilsek var ya iyi olur. Tamam buraya gelecek, okey tamam. Aa hammer, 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 hammer. Hammer bulacağız da şeyde, şeyde değil miydi lan o? Ee, ismini unuttum bir dakika. Padlock kod burada. Yukarıda karki olması lazım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Şunun altında bir tane bir şey olma. Aa, padlock key tamam. Granny buradan gelme. Ya buraya illa gelecek de. Üst katta ne var diye bakmam lazım.
Bir şey yok mu lan? Şaka maka. Aa, V-Chandle var. Oha ya. Ben niye görüktüm lan ben buna? Ben de böyle yaparım koçum. Ya hemen nasıl buluyorduk? Ya bir şey de değil miydi o ya? Eee... Dur bir dakika. Görme. Tamam, locker key var. Locker key. Üst kata bir şey olması lazım ya. Anahtar gibi bir şey. Ben çünkü öyle görmüştüm. Bu. Bir de buradan bakak. Hop. Uf. Nice. Hemen hemen hızlıca. Biz neyi araştıracaktık lan? Vazo. O ee, bir dakika, o vazo bir tanesi yukarıdaydı. Blue vazo nerede lan, mavi? Bir dakika, şöyle yapacağım. Tekrar buraya, yok burası değil. Yani bura. Bizim kuş yemi yok ya herhalde. Onu nasıl yaparız bilmiyorum. Mavi vazo yukarıda. Yok, burada değilmiş lan. Blue vazo. Lan buraya değil mi amına? Lan mavi nerede lan? Allah Allah. Bir dakika durun. Benim silah alayım ben. Bir mermim kaldı. Onu da şey kuş harcayacağım. Kargaya harcayacağım, pardon karga. Kuşu, kuş yemi yok ki. Aa, nane yedik. Gözleri kırmızı şimdi bunların. What? Beni kim takip ediyor lan?
Oo Granny. Granny sakin ol. Granny, Granny, Granny. Allah belanı vermesin. Allah belanı versin. Of. Of of. Ya ananı ya of. Bütün portallarımız gitti. Ha. on numara beş yıldız. on numara. on numara beş yıldız. Blue vazo diyorsun. Onu nereden bulayım amına koyayım ben? Bo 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 bo. Of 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 of. Arkadaşlar bu galiba alfa sürümü olduğu içindir belki, bilmiyorum da bu ne lan? Belli baksana amınım. Az önce yoktu o.
Hey, moron.
Ya bu şimdi beni takip eder mi? Kargayı öldürdüm ya, ondan belki takip edebilir. Bin bakalım bir. Tamam git. Ya ben niye bunun şeyini öldürdüm ya? Aa, baklı ki.
Oh, I'm gonna kill you.
Arkadaşlar bu alfa sürümü herhalde. Çünkü ben YouTube'da görmüştüm. Ee, bu aynı map çıkıyordu. Ya olmadı. Olmazsa düşük bir, bir düşük sürümünü çekerim yani. Son bir kez daha deneyelim, olmazsa boş verin. Of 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 of. Olmaz ki. Çünkü biz bunun şeyini öldürdük. Olmaz bence. Of of. Burası nereye çıkıyor lan, unuttum. Heh, bu işte bak, bu işte bak. Size dedim bu. Arkadaşlar bu alfa sürüm olduğu için galiba. Yani bir, bir düşük sürümünü çekebilirim belki. O da çekmeyebilirim, kalsın veya bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.